Seni böyle görmeye çok ihtiyacım var.
Anne, iyi ki geldin.
Oğulları almışlar. Çukur'un çocuklarını.
Ya sen git ya abilerin gitsin. Gidin getirin lan benim çocuklarımı!
Ne yapıyoruz abi? Birinin başına bir şey gelecekse İdris Koçovalı'nın oğullarının başına gelsin. Çukur'un çocuklarının değil.
Bir bahçeye giremezsen durup seyran eyleme. Bir güzeli sevip alamazsan ismini aleme rüsva eyleme. Çukuru alamayacaksanız girmeyin.
Ben bıraktım. Siz de beni bırakın.
Biz onun için koşacağız, o da bizim için yaşayacak.
Şimdi en dış kulvardan bir numaralı Bold Pilot geliyor.